Merhabalar gençler, Sendeyiz Hocama hoş geldiniz. Bugün En baştan serisinde gençler kenarortay kısmını işleyeceğiz. Üçgende kenarortay kısmını, kenarortay temeli oluşturmaya çalışacağız. Sıfırdan size kenarortay bilgisi vereceğiz. TYT AYT geometrisi için bir altyapı çalışması yapacağız. Hazır mıyız? Let's check to the point. Evet, kenarortay nedir gençler? Bununla başlıyoruz. Kenarortay demek, bak, kenarortay. Yani kenarı ortadan ikiye böleceksin. Kenarı ortadan ikiye bölen doğru parçası. Üçgende herhangi bir köşeden karşısındaki kenarın orta noktasına gelen doğru parçasına biz kenarortay diyoruz. Yani aynı açıortay gibi düşün. Açıortay da ışındı ya. Kenarortay da bir doğru parçası üçgende. Bir doğru parçası. Ve özelliği ne? O doğru parçası köşeden gelmeye başlıyor ve karşıdaki kenarı, geldiği kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Bakın burada AD kenarortay gençler. AD'ye dikkat edin. Neden kenarortay? Çünkü AD A'dan geliyor. Yani köşeden geliyor. Bu bir. Peki AD neden kenarortay? Çünkü AD geldiği kenarı ortadan ikiye bölüyor. İki eşit parçaya ayırıyor. Tamam mı? Yani bak, kenarortay dediğim AD. A köşe olmak zorunda. D orta nokta olmak zorunda. A köşe mi? Köşe. D orta nokta mı? Orta nokta. AD kenarortay o zaman. Bir kenarortayı nasıl tespit ederiz? Bir kenarortay köşeden gelmeli ve geldiği kenarı ortadan bölmeli. Tamam mı? Sadece şu iki şey. Tamam. O da zaten belli. Neden belli? Şundan dolayı söylüyorum. Yani şimdi doğru parçasının kenarortay olup olmadığını nasıl anlarsın? Doğru parçasını yaz. Mesela atıyorum doğru parçası. Ah. B, E. B, E kenarortay mı gençler? Hemen bakacaksın. B veya E'den birinin üçgenin köşesi olması lazım. Evet, B köşe. Olur. B köşe. Ama E noktası orta nokta değil. O zaman BE kenarortay değil. Kenarortay olması için hem köşeden gelmeli hem de geldiği kenarı ortadan iki eşit parçaya bölmeli. Örnek mesela C'den çizdim. Yok, C'den çizmedim. Bak şimdi bak. Şuradan çizdim. Tamam, şurası F noktası olsun. F'den çizdim gençler ve dedim ki şurasını iki eşit parçaya bölüyor. F'den gelmiş şuraya ne gelsin? FS. FS kenarortay mı? Hemen bakıyorum. Köşeden mi geliyor FS? F köşe mi? Değil. Bitti. Kenarortay değil. Köşeden gelecek ve geldiği kenarı ortadan iki eşit parçaya bölecek. Kenar olacak yalnız, tamam mı? Hangi üçgenin köşesi ise o üçgenin kenarını ortadan ikiye bölmesi lazım. Anlaştık? Haydi devam.
Peki üçgende kaç tane kenarortay var? Şimdi kenarortayın ne demek olduğunu anladıysan bu sorunun cevabını şu anda vereceksin. Hocam yani üçgende 3 tane köşe yok mu? Evet 3 tane köşe. O zaman 3 tane kenarortay var. Değil mi? Köşeden gelmek zorunda sonuçta. Köşeden gelecek, ortadan ikiye bölecek. He. Aynı şekilde başka bir tane çizebilir misin? Aynı köşeden ortadan ikiye bölen? Çizemezsin. Dolayısıyla üçgende gençler 3 tane kenarortayımız var. Ve bu 3 kenarortayımız aynı noktada kesişiyor. Bakın gençler, üçgendeki tüm yardımcı elemanlar aynı yerde kesişir. Yani aynı yerde derken yüksekliklerin kesiştiği nokta aynıdır. Kenarortayların kesiştiği nokta aynıdır. Kendi içlerinde açıortayların kesiştiği noktalar aynıdır. Ve burada şu anda bizi ilgilendiren kısmı söylüyorum. Kenarortaylar aynı noktada kesişiyor ya. Bu noktanın bir önemi var. Bu noktanın adı ağırlık merkezi. Fizikte önemli bir konu bu. Matematikte de önemli. Kenarortay kısmında çok önemli. Ne demek ağırlık merkezi? Söyleyeceğiz ağırlık merkezinin özelliğini ama şunu net olarak ifade edelim. Kenarortayların kesiştiği noktadır ağırlık merkezi. Ve üçgende sağladığı çok da güzel bir özellik var. Şu şekle bakın. Şu şekildeki muhteşem simetriyi görüyor musunuz? Bak. Bakın CE kenarortay, BD kenarortay, AF kenarortay. Ve bunların üçünün kesiştiği nokta ne olmuş? Ağırlık merkezi olmuş. Sendeyiz hocam. Peki ağırlık merkezi ne iş yapar? Niye önemli? Ağırlık merkezi önemli mi? Değil. Çok önemli. Çok. Neden çok önemli? Gençler, bir noktanın ağırlık merkezi olduğunu biliyorsanız ağırlık merkezi kenarortayını 1'e 2 oranında parçalar, bunu da bileceksiniz. Ne demek 1'e 2 oranı? Hemen anlatalım. Ağırlık merkezi G noktası ağırlık merkezi ise kenarortayı nasıl bölüyor? Kenara 1, köşeye 2 olacak şekilde bölüyor. Yani örnek üzerinden anlatacak olursak G ağırlık merkezi ya, ağırlık merkezi olduğunu söylemiş ya, diyeceksin ki burası 4 ise burası 8. Bunlardan birini verecek sana tabii ki. Veya bunların hiçbirini vermedi, dedi ki AD uzunluğu 15. He, AD uzunluğu 15 mi? 15. 15'i 3'e böleceksin. 1'e 2 oranı deyince topla. 1K, 2K topla 3K. 3'e böleceksin. Sonra da diyeceksin ki 3'e böldükten sonra diyeceksin ki ha demek ki burası 5, burası 10. Kenara 1, köşeye 2. Bak kenara derken G'nin yakın olduğu kenar. Bak şurası kenar. Köşe derken bak köşe. A köşesi. Kaptık mı? Tamam. Hadi bakalım örnek yapalım. Şimdi G ağırlık merkezi demiş mi? Demiş. G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylediğine göre G ağırlık merkezi ise AD kesinlikle kenarortay. Ha bir de bu var. G ağırlık merkezi ise köşeden gelen ve G'den geçen kesinlikle ağırlık merkezinde kesinlikle kenarortay olacak. Tekrar söylüyorum bakın. G ağırlık merkezi ise Köşeden gelen ve G'den geçen kesinlikle kenarortay olmak zorunda. Bunu soruda söylemezsen yazacaksın. Yani BD ile DC eşit olacak. Çünkü G'den geçiyor. G kim arkadaşım? G ağırlık merkezi ya. Ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Ve ağırlık merkezinin ne olduğunu biliyorsunuz. Kenara 1, yani burası 1 ise burası 2. Bak burası 1 ise burası 2 demek şu demek aslında. Burası K ise burası 2K. K'ya 3 ise 2K'ya 6. Kenara 1, köşeye 2. Kenara 1, köşeye 2. Tamam. Sendeyiz hocam. Söyle söyle, çekinme söyle. Kaç? G ağırlık merkezi mi? Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ise kenara 1, köşeye 2. Dur şu olmadı. Bu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi. Evet. Burası 2K. Kenara 1, köşeye 2. Yani K'ya X, 2K'ya 8. Allah Allah ne oluyor ya? Hemen yaz 2K eşittir 8. K eşittir 4. Neden? Her tarafı 2'ye böldün ki K yalnız kalsın. Demek ki X'imiz kaç olmalıymış? 4 olmalıymış. Anlaştık? Bak değişik şekillerde yapabilirsin bu orantıyı ha. Kafanı yormana gerek yok mesela. 2K, şöyle bir şey daha göstereyim. Bakış açınız genişlesin. 2K ne olmuş aşağı gelirken? K olmuş. Yani 2'ye bölünmüş. O zaman 8'i de 2'ye böl, al sana 4. Tamam. Let's check to the point. Devam edelim. Oo, soru değişti, şekil değişti. G ağırlık merkezi. Eyvallah. DC 13 olduğuna, 15 olduğuna göre X kaçtır diyor. Şimdi G'nin ağırlık merkezi olduğunu biliyorsan, buranın kenarortay olduğunu biliyorsun. Dahası dahası var. Kenara 1, köşeye 2. Bak kenar ve köşeyi iyi kavrayın. Kenara 1, yani buraya K kadar dersem köşeye 2K kadar demem lazım. Kenara 1, köşeye 2. Dolayısıyla DGK, GC 2K. Peki bana DC'nin tamamını K cinsinden söyler misiniz? Hadi söyleyin. DC'nin tamamı D'den G'ye kadar K. G'den C'ye kadar da 2K. K 2K daha ne yaptı? 3K yaptı. 3K eşittir 15'miş sevgili gençler. Böl her tarafı 3'e, K yalnız kalsın. K eşittir 15 bölü 3'ten 5 çıktı. Dikkat dikkat, bize X'i soruyor. X dediğimiz 2K'ydı. X 2K olduğuna göre 2 kere 5'ten X'imiz kaç çıktı gençler? 10 çıktı. Ağırlık merkezi ne demek? Ağırlık merkezi kenara 1, köşeye 2 demek. Kenarortayı kenara 1, köşeye 2 ayırır demek. Başka ne demek? Ağırlık merkezi kenarortayların kesiştiği yer demek. Ağırlık merkezi demek köşeden gelenin kenarortay olduğu merkez demek. Devam et. Hadi bakalım Duk.
G ağırlık merkezi demiş mi? Demiş. Hemen o zaman diyorum ki G ağırlık merkezi ise çat çat burası kenarortay. İki eşit parçaya böldü. 1. İkincisi ağırlık merkezinin olduğu noktadan kenara 1 ise köşeye 2. Bak kenarortay üzerinde hareket ediyorsun. Kenara 1 ise köşeye 2. Dolayısıyla gençler şuradaki parça 2K kadarsa öyle mi? Hayır. Burası köşe. Köşe değil kenar. Kenara 1 ise köşeye 2. Şurası 2K. Değil mi? K'ya 2K. Kenara 1 ise köşeye 2. Toplamda AD uzunluğumuz gençler K cinsinden ne oldu? K burada 2K burada 3K oldu. 3K eşittir 18. AD'yi 18 vermiş çünkü. Her tarafı 3'e bölelim. Her tarafı 3'e bölelim ve K'nın kaç olduğunu bulalım. 18 bölü 3'ten K'mız kaç çıktı? 6 çıktı sevgili gençler. K'mız 6'ymış. Dikkat ederseniz size zaten X'i yani K'yı soruyor. Demek ki K'mız 6. Anlaştık. Kenarortayların kesiştiği nokta ağırlık merkezi ve dedik ki ağırlık merkezi 1'e 2 oranında ayırır. Kenara 1, köşeye 2. Evet, değiştirelim soru tipini. Yine ağırlık merkezimiz var gençler. Bunu iyice yerleştirmek istiyorum. Bakın ağırlık merkezinin olduğu doğru parçası daima kenarortay olur mu? Dikkat, daima olmaz. Doğru parçası olarak bakmayacaksın olaya, tamam mı? Bak şimdi. Şu mesela bunda da olacak mı kenara bir köşeye 2? Olmayacak. Neden? Bu arkadaş köşeden geliyor mu? Bu arkadaş üçgenin köşesinde mi? Değil. Bu bir. İkincisi ağırlık merkezinin hangi üçgenin ağırlık merkezi olduğu da önemli. Şimdi burada biz ağırlık merkezi temelini oluşturduğumuz için. Tamam mı? Sadece bir tane üçgen var şu anda karşımızda olan. O yüzden karışmıyor işler. Ama dediğim gibi bu temel ayrıntılara da dikkat edin. Tamam. Kafanızda yani komple benim anlattığım kısmı genişletmeyin. Yani ağırlık merkezini görünce hep 1'e 2 1'e 2 oran hep yapıyorum ben tıkır tıkır. Neden? Çünkü hepsi köşeden geldiği için kenarortay olmuş oluyor. Mesela burada çizmiş olduğumuz mavi kenarortay değil. Dolayısıyla 1'e 2 oranı burada olur mu? Olmaz. Tamam. Dikkat. Burada ama olur. CD üzerinde olur. Neden CD üzerinde olur? CD çünkü C'den geliyor. Köşeden geliyor. C üçgenin bir köşesi. Dolayısıyla 1'e 2 oranında olmalı. 1'e 2. Kenara 1, köşeye 2. Yani kenara 1 ise şurası gençler 1 ise şurası gençler 2 olmalı. Bak değişik bir şey göstereyim size. 1'in karşısında ne yazıyor? K artı 5. 2'nin karşısında ne yazıyor? 4K. Al sana oran orantı. Hani ilkokulda, ortaokulda vardı ya şöyle içler dışlar yapıyordun çıkıyordu. 4K ile 1'i çarp 4K. 2 ile K artı 5'i çarp. Çarpalım. Hop hop dağıtalım içeriye. 2K artı 2 kere 5 10. 4K eşittir 2K artı 10. 2K'yı karşıya attım. Eksi 2K olarak geçti. 4K eksi 2K eşittir 10. Buradan 2K eşittir 10. Her tarafı 2'ye bölerseniz K'lar 2'ler gitti. K eşittir 10 bölü 2'den ne çıktı? 5 çıktı. Demek ki K'mız 5'miş. Tamam. Hocam ben bu yolu beğenmedim falan diyen varsa şöyle de yapabilirsin. Şöyle de yapabilirsin.
Dersin ki kenara 1 köşeye 2 ne demek? Şuradaki parçanın 2 katı buradaki parça demek. Değil mi? Yani kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık demek. Yani ben buraya bir hakikaten şöyle de bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bakın hangisi basitinize gelirse. Tamam mı? Şöyle. 1 ne olmuş? 1. 2 olmuş. Değil mi? Yani sen şu 1'in 2 katını alınca burayı elde ediyorsun. O zaman şu K artı 5'in 2 katını alırsan 4K'yı elde edersin. Buradan da mantığı kurabilirsin. K artı 5'in 2 katını alırsan 4K'yı elde edeceksin. Buradan da gençler bakın gördüğünüz gibi aynı denklem çıkıyor. K'yı yine 5 bulmak mümkün. Anlaştık? Hocam sendeyiz. Bunu iyice oturtmak istiyoruz gençler. Haydi bakalım. 1'e 2 oranı. Ağırlık merkezi kenarortay üzerinde olan ağırlık merkezi 1'e 2 oranında kenara 1, köşeye 2 oranında parçalamalı. Yani kenara olan uzaklığın, kenara olan uzaklık ne? 2A. Kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık olmalı. Kenara olan uzaklık 2A. 2A'nın 2 katı köşeye olan uzaklık olacak. Yani A artı 6 olacak. 2A'nın 2 katı yani 4A A artı 6 olmalı. A'yı karşıya atalım. Yalnız kalmasın. Daha doğrusu A'yı yalnız bırakmak için önce bir bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. A'yı karşıya attık. Eksi A geçti. 4A'dan A çıktı. 3A eşittir 6. Her tarafı 3'e bölelim gençler. 3'ler sadeleşti. 6 bölü 3'ten A'mız kaç çıktı? A'mız 2 çıktı. Var mı sıkıntı? Sendeyiz hocam. Evet. Ah hocam sayı yok. Nasıl yapacağız bunu? A bölü B'yi soruyor. Sayı yok hocam. Panik yok. Sayı yoksa panik de yok. Ne yapacaksın? Rahat olacaksın. Bir bakacaksın şimdi. Ağırlık merkezi ne? Ağırlık merkezi demek kenara bir köşeye 2 demek. Ama burada öyle bir şey sormuyor. Peki ağırlık merkezi demek başka ne demek? Ağırlık merkezinden geçen köşeden gelen doğru parçası kenarortay olur demek. Yani B'den geliyor bu arkadaş ve ağırlık merkezinden geçiyor mu? Geçiyor. Kenarortaydır. Bitti. A eşittir B'dir gençler. Kenarortaysa A ile B eşit olmalı. Eşit olan iki sayıyı bölersen 1 olur değil mi? A ile B eşit sonuçta. Nasıl? Çok güzel değil mi? Çok güzel, çok sevimli. Hadi yapıştırın bunu. Hemen yapıştırın. K'yı bulun bana. Ağırlık merkezi mi? Ağırlık merkezi. Peki köşeden mi geliyor bu arkadaş? Köşeden geliyor. Köşeden geliyorsan, ağırlık merkezinden geçiyorsan eşit ayıracaksın gittiğin yeri. Eşit ayırmazsan olmaz. Yanlış olur. Eşit ayıracaksın. Yani 3K eksi 3 eşittir 2K artı 7 olmak zorunda. Yalnız bırakmak için, bilinmeyeni bulmamız için bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? At bakalım 2K'yı bu tarafa at. Eksi 2K olarak geçsin. Eksi 3'ü bu tarafa at. Artı 3 olarak geçsin.
Tamam. 2K'yı bu tarafa attım. Eksi 2K geçti. Eksi 3'ü bu tarafa attım. Artı 3 geçti. 3K'dan 2K çıktı. K oldu. 3 ile 7'yi topladık. 10 oldu. K eşittir 10'muş sevgili gençler. Anlaştık. Var mı sıkıntı? Çok güzel. Evet gençler devam. G ağırlık merkezi olduğuna göre diyor. Dur dur dur. Nereye gidiyoruz? Dur. Uçtuk. Heh. G ağırlık merkezi olduğuna göre diyor. Bakıyorum hemen G ağırlık merkezi. Tamam. Tamam. Köşeden geliyor mu arkadaş? Geliyor. Tamam, çok güzel. Köşeden geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. Hemen tespit ettik. BD kenar ortay. Hemen AE'yi de tespit ettik. AE de kenar ortay. Köşeden geliyorlar ve ağırlık merkezi. Yani kesiştikleri noktanın ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. O zaman ne yapıyoruz? O zaman diyoruz ki 1'e 2 oran olmalı. Yani BD kenar ortayı üzerinde kenara 1, bakın kenara dediğim D kenarın olduğu yer, kenara 1, köşeye 2 olacak. Yani 4'ün 2 katı olması lazım. Buranın 8 olması lazım. Yani kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık olması lazım. 4'ün 2 katından B'yi kaç bulduk? 8 bulduk sevgili gençler. Aynı mantığı AE kenar ortayında da kullanalım. Kenarortay ne yapıyor? Kenara 1, köşeye 2. Yani kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık olmalı. A kaç olmalı? 10 olmalı. Neden? 5'in 2 katı 10 çünkü. Devam et. A'yı 10 buldum. B'yi 8 buldum. Topla bunları. 18'i bul. Anlaştık? Sendeyiz hocam. Hadi bakalım bir duk. Dikkat. Bu sefer tersini yapmışız. Ne yapmışız? Yine kenarortay var. AE yine kenarortay. CD yine kenarortay. Köşeden geliyorlar ve ağırlık merkezinden geçiyorlar. Bunlar bizim kenarortaylarımız. Kenarortaylar. Peki bunlar kenarortay olduğuna göre öncelikle AE kenarortayına bakalım. Ağırlık merkezi. Kenara 1, köşeye 2. Ne demek? Burası 1 birimse burası 2 birim demek. Diğer bir deyişle bu kenara olan uzaklığın 2 katı, bak kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık demek. Veya köşeye olan uzaklığın yarısı kenara olan uzaklık demek. Tekerleme gibi. Hangisi işine geliyorsa y'nin 2 katı 10 demek. Buradan y eşittir 5. İster böyle yaparsın. İster ne dersin? İstersen dersin ki köşeye olan uzaklık 10 ya. 10'un yarısı y olacak. Yani y 5 olacak dersin. Tamam. İkisi de olur. İkisi de makbuldür. Hadi bakalım buradan bir de CD kenarortayından yapalım. Kenara 1, köşeye 2 ilişkisi var. Dolayısıyla x'in 2 katı köşeye olan uzaklık 8 olmalı. Buradan her tarafı 2'ye bölersek 2'ler gitti. X eşittir 8 bölü 2'den ne oldu? 4 oldu sevgili gençler. X 4, Y 5 olduğuna göre 4 5 daha kaç oldu? 9 oldu. Burada da olay bitti. Var mı sıkıntı? Sendeyiz hocam.
Evet, buna bakalım. Bunda bütün kenarortayları çizmişiz. Oo, şekil kaynıyor. Hangileri kenarortay bakalım? AF kenarortay mı? Kenarortay neden? Köşeden geliyor ve ağırlık merkezinden geçiyor. G ağırlık merkezi. Pekala pekala. BD kenarortay mı BD? Bakalım BD kenarortay mı? Evet, köşeden geliyor ve ağırlık merkezinden geçiyor. BD de kenarortay. Ve son olarak CE kenarortay mı? CE. Köşeden geliyor mu? Geliyor. Dolayısıyla bu da kenarortay. Üçü de kenarortay. Köşeden geldikleri ve ağırlık merkezinden geçtikleri için bunların hepsi kenarortay. Peki kenarortayımızın özelliğini biliyoruz. Kenara 1, köşeye 2 dedik değil mi? Sabahtan beri söylüyoruz. Sabahtan beri olmasa da yaklaşık 15-20 dakikadır söylüyoruz. Kenara 1, köşeye 2. Ne yapacağız gençler? Bakıyorum şimdi hemen. Hangisine bakalım? Önce AF'ye bakalım. AF'ye. 1, 2. Daha doğrusu şurası 1, şurası 2 olmalı. Ne demiştik? Kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık olmalı. Yani Z'nin 2 katı 10 olmalı. Her tarafı 2'ye bölerseniz Z eşittir 5. Devam. Sırada ne var? BD var. Kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık olmalı. Kenara uzaklık X, köşeye uzaklık 6. X'in 2 katı 6 olmalı. Buradan her tarafı 2'ye bölerseniz 2'ler gidiyor. X eşittir 6 bölü 2'den 3 oluyor. Demek ki X'imiz 3'müş. Ve son olarak ne yapıyoruz? CE kenarortayını kullanıyoruz. CE kenarortayı. CE kenarortayına bakın gençler. Bakın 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 bakın. Kenara 4, köşeye Y demiş. O zaman 4 ve Y dediğine göre 4'ün 2 katı değil mi? Kenara olan uzaklık 4 olduğu için 4'ün 2 katı köşeye olan uzaklık Y olmalı. Buradan Y eşittir 8 olmalı. Bak tuzağa düşmeyin, dikkat edin. Hep 2x, 2y yap, 2z yap. Burada da 2y yapayım. Öyle değil. Kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık olacak. Mantık net. Kenara olan uzaklığın 2 katı köşeye olan uzaklık. Çünkü kenara 1, köşeye 2 oranlaması var. Anlaştık. Buradan x'i 3 buldu. X'i 3 bulduk. Evet. Doğru. Y'yi 8 bulduk. Evet doğru. X'i de Z'yi de 5 bulduk. Topla gel bunları. 3, 8 ve 5. 8, 8, 16 çıktı sorumuzun cevabı. Hocam sendeyiz. Evet hemen bir tane duk. Hocam bize nasıl soruyorsunuz? Kendiniz nasıl yapıyorsunuz? Nedir bu? Sayı yok burada ya. Bak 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 bak. 48 vermiş. AD artı CF artı BE uzunluğunu vermiş sana. A artı B artı C'yi soruyor. Bak mantık ne? Sayı veriliyorsa köşegen kenar orta üzerinde sayı veriliyorsa, bir parçanın kısmı veriliyorsa ne dedik? Kenara olan uzaklığın iki katı köşeye olan uzaklık dedik. Güzel.
Veriliyorsa bunu kullanabilirsin. Kenara 1, köşeye 2 oranlaması var. Bunu da kullanabilirsin. Verilmiyorsa, hiçbir uzunluk verilmiyorsa bak ne yapacağım bak. Bak. Ağırlık merkezinden geçtiği için AD kenarortay, BE kenarortay, CF kenarortay köşelerden geliyor ve ağırlık merkezlerinden geçiyor. Bu var. Sonra dedin ki kenarortayın özelliği. Kenara 1, köşeye 2. Bak. Kenara 1, şuraya 1 yazarsam buraya 2 yazacağım. Bak şimdi bak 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 bak. Buraya 1, buraya 2. Farklı bilinmeyen kullanmaktan korkma. K 2K. Devam. B'den gelen kenarortaya bakalım. Kenara 1, köşeye 2 bak. Önce ok işaretiyle gösteriyorum. Kenara 1, köşeye 2. Tamam. O zaman şuraya M dersem buraya 2M diyeceğim. Tamam. M 2M. Kenara 1, köşeye 2. Ve son olarak CF kenarortayına bakın. CF kenarortayına. Kenara, pardon. Kenar burası değil. C köşe çünkü. Kenara 1, köşeye 2. Yani GF N ise GC 2N olmuş olacak. Tamam. Hemen şuraya yazıyoruz. Şurası N. Şurası 2N. Şu anda üçgenin içinde bulunan kenarortayların nasıl orantılı olduğunu hepsini yazmış olduk. Tamam. Bakın şurayı tekrar vurgulamak isterim. GD K dolayısıyla AG 2K, GE M dolayısıyla BG 2M ve son olarak FG N dolayısıyla GC 2N, K 2K M 2M N 2N. Peki bana neyi soruyor? Bana diyor ki AD artı CF artı BE 48 ise AD uzunluğuna bakıyorum. Bak şimdi sarı kalem elime aldım. AD'ye bakın. 2K K 3K. Yazıyorum 3K artı CF demiş. CF'yi bulalım hemen. CF nerede? CF burada. CF. CF 2NN 3N. Yazıyorum buraya. 3N artı BE diyor. BE'ye bakıyorum. 2M burada var. M de burada var. BE ne oldu? 3M oldu. 3K artı 3N artı 3M eşittir 48. Hocam 3, 3, 3 böl 3'e kurtul ya. Böl 3'e. 3 parantezinde düşün bunu. K artı N artı M eşittir 48. 3'e bölersen K artı N artı M, burayı da 3'e böleceksin. K artı M artı N 48 bölü 3'ten 16 çıktı. Peki soru senden ne istiyor? A artı B artı C. A dediğimiz yerde ne yazıyor? Kırmızıyla göster. 2K. B dediğimiz yerde ne yazıyor? 2M. C dediğimiz yerde ne yazıyor? 2N. Yani soru senden 2K artı 2M artı 2N kaçtır diye soruyor. K, M, N 16 ise 2K, 2M, 2N nedir?
Nedir, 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 nedir? KMN'nin 2 katıdır değil mi? Evet. Dolayısıyla 2 çarpı 16'dan gençler ne çıktı? 32 çıktı. Soruda benden istediği A artı B artı C değeri. Anlaştık? Bakın ağırlık merkezinin ne olduğunu, kenarortayın ne olduğunu, ağırlık merkezinin 1'e 2 oranında nasıl parçaladığını gösterdik bugün. Onu anlattık. Kenarortayın bir temelini oluşturduk. Ve unutmayın, bir üçgende kenarortay olduğunu, bir doğru parçasının kenarortayın olduğunu nereden anlarsınız? O doğru parçasının ilk iki harfi, ilk harfi ve son harfi. İlk harfi, iki harfinden birisi daha doğrusu öyle söyleyeyim, daha düzenli olsun. Köşeden gelmeli. Köşe olmalı, üçgenin köşesi olmalı. Ve geldiği noktanın da ne olması lazım? Üçgenin kenarının orta noktası olması lazım. Köşeden geliyor mu? Geliyor. Geldiği yeri iki eşit parçaya bölüyor mu? Bölüyor. O zaman o kenarortaydır. Bu kadar basit. Bunu da bugün anlatmış olduk gençler. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda üçgende kenarortayın ikinci kısmından bahsedeceğiz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Kalın sağlıcakla.